Ya karıcığım böyle yapma, gözünü seveyim. Çek vur daha iyi beni ya. Vallahi billahi. Beni bu sessizliğe gömme. Senin sessizliğin bana sensizlik gibi ya.
Sadi, çıkar mısın soyunacağım.
Ha, beklediğim cümleler bunlar değildi ama bu da bir başlangıç.
Sadi çıkar mısın diyorum, soyunacağım.
Karşında namahrem yok. Helalim var karşında, soyunabilirsin. Son birkaç aydır Sadi Payaslı'nın önünde rahatça soyunabiliyorsun, doğru hatırlıyorsam.
Yok namahrem. Ben Sadi Payaslı'nın önünde soyunabiliyordum. Yörüğün, Yedi Emin'in ya da Talat Körküş'ün değil. Anladın mı? Şimdi müsaade edersen üstümü değiştireceğim. Sadi.
Yedi Emin racon adamıdır. Her ne kadar seni gördüğünde vurulsa da şu anda önünde soyunsan gözlerini kaçırır. Talat Körküş malum. Yörüğe gelince, Yörük bir masal kahramanı. Ve anneciğinin ve babacığının katili tutuklanınca kanatlanıp masal diyarına geri döndü. Şu anda karşında sadece Sadi Payaslı var. Sadi Payaslı bir heykeltıraş olsa senin mükemmel bir heykelini yapar. Çünkü her kıvrımını, her detayını biliyor. Ve sen her soyunduğunda çok heyecanlanıyor. Doğum günü hediyesini açan küçük bir çocuk gibi. Sadi Payaslı.
Sadi Payaslı. Şimdi karşımda sadece Sadi Payaslı var öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman benim de Sadi Payaslı'ya bir haberim var.
Haberlere bayılır Sadi Payaslı.
Bayılsın bayılsın. Sunuyorum o zaman haberi.
Hı.
Son dakika. Sadi Payaslı o çocuklar gibi sevindiği hediyesine ulaşamayacak. Çünkü o çoktan masallar diyarında Yörük diye bir masalı oynamış.
Songül kapıyı sen mi kilitledin?
Bilmiyorum, belki Afife Eresen kapamıştır. Çünkü evimizde payaslı kalmamış belli olduğu üzere.
Ya yapma böyle. Her şey senin için. Senin için yaptım ben.
Ya neyi benim için yaptın Sadi? Neyi benim için yaptın ya? Ya ben senden bir tane bir şey istedim. Sadi Payaslı ol istedim sadece. Sen ne yaptın? Gittin yedi emin oldun, yörük oldun, karından her şeyi sakladın. Gittin bir de üzerine beni aldattın ya.
Aldatmak.
Evet, aldatmak. Aldatmak sadece bir kadınla bir ilişkin yaşadığında olmuyor işte. Karına yalan söyleyince, onu oyunlara getirince, bilmesi gereken bir şeyi ondan saklayınca onu kandırmış ve aldatmış oluyorsun Sadi.
Evet haklısın.
Haklısın güzel karıcığım. Sakladım senden. Önce yedi emin olarak gittim, anlaşma yaptım. Arabuluculuk yaptım. Sonra Yörük'le ortak oldum. Hatta yetmedi, başsavcımı da yalanıma ortak ettim. Senden hakkın olan bir şeyi sakladım. Evet. Çok istiyordum ben çünkü ben yalan söylemeyi sana. Bayılıyorum sana yalan söylemeyi. Eğer onu yapmasaydım bunlar koskoca organizasyon. Doğmamış evladıma ve sana zarar vereceklerdi.
Doğmuş evladım. Çift çizgi. Hamile miyim ben? Bu prospektüs yüzde doksan yedi. Yüzde... Hamile, hamile, hamileyim, hamile. Oh.
Ama ben buyum karıcığım. Ben böyleyim. Gene olsun gene aynısını yaparım. Evladım için, senin için. Gene olsun gene aynısını yaparım. Hayatımda yalan söylemeyeceğim tek bir şey var sana. O da seni ne kadar sevdiğim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Sadi Payaslı MEP'ten.
Songül Payaslı Emniyet'te.
Bu beni affettiğin anlamına mı geliyor?
Yüzde doksan yedi evet.
Büyük oran. Büyük oran. Yüzde üçü de kapatalım mı?
Kapatalım.
Ne yapalım? Ben sana menengiç mi yapayım? Başka bir şey mi yapalım? Hı?
Yapmayın engel.
Evet, tabii. Sonra da başka bir şey yaparız.
<laughs>
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.